Merhaba arkadaşlar. Bir dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının üç katıdır diyor. Alanı yüz sekiz santimetre kare olduğuna göre kısa kenarı kaç santimdir? Evet, önce ne yapalım? Bir tane dikdörtgen çizelim. Bu şekilde. Nedir? Kısa kenarı x olsun. Uzun kenarı neymiş? Kısa kenar üç katı. Yani o zaman ne olur? üç x olur değil mi? Alanı yüz sekiz santimetre kare. Evet, şu alan. Evet, biz alanı olduğuna göre kısa kenar yani x'i soruyor. X kaçtır diyor. Biz alanı nasıl buluyoruz? Uzun kenarla kısa kenar ya da kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil mi? Burada kısa kenar kaç? X. Uzun kenar kaç? üç x. Çarpımı bana neyi verecek? Alanı verecek. Alan kaçmış? yüz sekizmiş. Zaten vermiş. X ile x çarparsam x kare der değil mi? O zaman şöyle üç x kare olmaz mı burası? üç x kare olur. Eşittir yüz sekiz olur. Ben her iki tarafı üçe bölersem değil mi? üçe bölersem burada x kare kalır. üçe bölersem burası da ne olur? otuz altı kalır değil mi? O zaman x kare kaçmış? otuz altı. Ben her iki tarafın karekökünü alırsam bu şekilde kare karekökü götürür. otuz altı kök dışına kaç çıkar? O zaman nedir? Burada x kalır. otuz altı kök dışına altı olarak çıkar. X'imiz kaçmış? altı. Kısa kenarımız neydi? X'ti. O zaman cevabımız nedir? Kısa kenarımız neymiş? altıymış. Cevabımız bu.